Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Can Borcu, dizisinin beşinci bölüm fragmanı, izleyicileri derin bir dram ve gerilim dolu olayların içine çekiyor. Handan, eşinin ölümünün ardından yaşadığı maddi zorluklarla mücadele ederken, çocuklarının okul masraflarını karşılamakta da zorlanmaktadır. Bu zorlu süreçte, Emel'in bitmek bilmeyen saldırıları Handan'ın omzundaki yükü daha da artırır. Defne, Emel'in manipülasyonlarının etkisi altında kalarak annesine karşı cephe alır. Doğa'nın babasıyla arasındaki buzlar yavaş yavaş erirken, baba-kız ilişkisi yeniden inşa edilmeye başlar. Ancak, Mehmet'in sakladığı sırların açığa çıkması bu ilişkide geri dönüşü olmayan bir yolun başlangıcı olabilir mi? Fragmanda, bu sorunun cevabını arıyoruz. Rüzgar ise kazanın videosunu geri alabilmek için kendisinden istenen parayı toparlamaya çalışmaktadır. Ancak bu para, düğümün çözülmesi için yeterli olacak mıdır? Videoyu gönderen kişinin kimliği açıklandığında herkes büyük bir şok yaşayacaktır. Çınar, nihayet babasıyla yüzleşir ve bu süreçte tesadüfen tanıştığı Yasemin'le oldukça soğuk bir başlangıç yapar. Ferit ve Yasemin arasında gerilen ilişkiler, Çınar'ın da denkleme dahil olmasıyla beklenmedik bir boyuta taşınacak mı? İzleyiciler, bu karmaşık ilişkiler ağının nasıl gelişeceğini merakla bekleyecek. Öte yandan, Mehmet vicdanının derin sorgulamalarından sonra önemli bir karar alır. Handan'ın karşısına çıkarak, kocasının ölümüyle ilgili tüm gerçekleri itiraf eder. Gerçeği öğrenen Handan şimdi ne yapacaktır? Bu itiraf, Handan'ın hayatında hangi yeni kapıları açacak? Handan'ın bu itirafla nasıl başa çıkacağı ve alacağı kararlar, dizinin izleyicileri için büyük bir merak konusu olacak. Can Borcu, dizisinin beşinci bölümü, izleyicilere gerilim dolu anlar yaşatmaya devam ediyor. Handan'ın yaşadığı zorluklar ve mücadeleler, dizinin dramatik yapısını daha da güçlendiriyor. Emel'in manipülasyonları ve Defne'nin annesine karşı tutumu, izleyicilere derin duygusal anlar sunacak. Rüzgar'ın kazanın videosunu geri alabilme çabaları ve bu süreçte yaşanacak büyük şok, izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Çınar ve Yasemin'in soğuk başlangıcı, Ferit ve Yasemin arasındaki gerilen ilişkilerle birleşerek, dizinin gerilim dozunu artırıyor. Mehmet'in itirafı ve Handan'ın bu itirafla nasıl başa çıkacağı ise, dizinin izleyicilerini büyük bir merak içinde bırakacak. Can Borcu, dizisi, her yeni bölümüyle izleyicilere sürükleyici bir hikaye sunmaya devam ediyor. Zorluklar, sırlar ve karşılaşmalarla dolu bu bölüm, izleyicilere unutulmaz anlar yaşatacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.